Merhaba, ben Bora.
Ben Berkay.
Kayıt Başladı Podcast'ini dinliyorsunuz.
Boracığım geçen gün seni bisikletle gördüm ev civarında.
Görmüşler diyorsun. Hocam bisikleti çıkardım şeyden, garajdan.
Hı hı.
Güzel, temizledim.
Oh.
Ondan sonra hortumu yıkadım falan, cilaladım falan.
Hortum. Hı hı.
Ondan sonra koydum arabanın arkasına, bisikletçiye götürdüm.
Bu sefer sökmedin değil mi Bora bisikleti?
Yok, sökmedim.
Çünkü <laughs> gençliğimizde bisikleti temizleyeceğim diye baştan sona söküp iki avuç dolusu contayla elimize kalmış hatırlarsan.
Hocam bırak contayı, bilye açmıştı. Fabrika fazlası. <laughs> Yani bisikleti söküp topladım. Elimde 10 tane falan bilye vardı.
Bu sefer bir profesyonele bırakman iyi olmuş bu işi.
Bisikletçiye götürdüm.
Hı hı.
Bisikletçi şey yaptı. İşte şişirdi mişirdi lastikleri falan, frenleri falan yaptı.
Hı.
Dedim ya işte o geyiğimi de yaptım. Efendim bunlar eski bisikletler. Eskilerden kalmadı artık. Ya tabii efendim, nerede o eski bisikletler falan.
Deseydim ben de ortadan vites polo da vardı. 1 2 3 böyle takılıyordum Harley Davidson gibi.
He. Onları falan anlattım. Adam onlar zaten hiç yok dedi yani.
Mest oldu. Para almadan bıraktı gitti seni herhalde.
O kadar yani.
O kadar.
Kendimi bir 70 yaşında hissettim diyorsun ya.
Bu arada bisiklet derken Google Maps yakın bir zamanda yeni bir modu açacakmış.
Hı. Hı hı.
Bu modlardan bir tanesi de bisiklet moduymuş abi.
Hı, nasıl bir şey abi?
Şimdi bisiklet modu abi gidiyorsun buradan buraya gideceğim ben diyorsun. O da sana diyor ki oradaki eğim seyim şöyle baba sen oradan gitme.
Eğim seyim diyorsun.
Hem mühendis olduğumda şey yapmaya çalışıyorum orada.
Hı.
Çok yokuş var baba orada. Şey yapamazsın. Seleyi çok hissedersin. Ondan sonra buradan çıkarsan da toşişlere bırakırsın <laughs> zarar gelir gibi şeyler ya da aspedal çevresinde hesaplayarak sana en güzel haritayı güzergahı vermeye çalışıyor.
Zarar gelir. Ha. Güzel ya. Tabii orada şey yapabilirsin mesela, Konya üzerinden şeye gel.
Konyalısı dümdüz. Oradan kaptır gibi olabilir.
Dünya yuvarlak, geri gelirsin sonunda.
Gibi olabilir abi. Ama tabii ki bunu yapıyorlar tabii ki de. Yani tabii dünyanın her yerine uygulanması mümkün değil. Tamam. Hollanda'daki abimiz bisikletle zaten ondan sonra her yere gidiyor takılıyor. Ama Ankara'da biraz zor.
Ya da Silikon Valley yani mesela.
Silicon Valley'de olabilir.
Dümdüz bak Allah bak, dümdüz yok.
Bak
<laughs> Git Allah git.
yani orada olabilir de tabii ki Ankara özellikle Yeditepe'li İstanbul'umuz için bu biraz mümkün değil.
Ankara'da hocam o İstanbul'u aratmıyor tepe olarak yani. Mesela şimdi bir ortada çanağın ortasında Dikmeni mesela.
Ankara'nın Dikmeni var mesela meşhur.
Yani Ankara'nın Dikmeni aşağı doğru bisikletle indir beni, <laughs> yukarıya doğru <laughs> tırmala beni.
Tırmala beni.
Zaten Ankara'da büyük bisiklet bineceğin yol yok.
Yol yok. Zaten şimdi <laughs> uygulamayı açtık hepsi. Ondan sonra dedik ki bisikleti seçtik oradan. Bisikletle gideceğim.
He.
Current location bulunduğum yerden nereye?
Bulunduğum yer.
Tunalı'ya gideyim ben. Dedim Tunalı'yı yazdım. Search route.
Hı.
Ara.
Aradı. <laughs> Ne? Yuvarlak mı çıktı bir tane?
Güzergah aradı. Orada bir nokta böyle kendi içerisinde dönüyor olabilir. Altta şey yazıyor olabilir. Yani bisikletle bulunduğunuz yerde bir tur atın.
Hevesinizi alın.
Hevesiniz geçsin. Bisikleti bırakın yürüyerek ya da otobüsle gidin.
Abi zaten gittiğin yerde de bisikleti koyacağın bir yer yok. Ne yapacaksın?
Yok zaten abi. Onu işte iptidai yöntemlerle zincirle ağaç etrafına ne olur abi?
Yani bir yere kilitleyemezsin de. Ama bak çok havalı şey olur abi. Şu hani paralı oldu ya artık otoparklar.
Hı hı.
Ankara'da Birçok yerde.
Hı hı.
Güzel oraya bir arabalık yere koyarsın.
Heh, bisiklet parkı.
Verirsin de 5 lirayı.
Heh, valesi de olur mu?
<laughs> Var işte olur. Göz kulak ol da dersin. Havanı da atarsın yani.
<laughs> Çizme kullanma.
Bak bunlardan yok. Bu 20 yıllık çok güzel. Shimano, şu bu falan dersin. Bence zaten bisiklet binmek haram bize abi. Yani yapacak bir şey yok. O yüzden spor salonuna gideceksin.
Yok. Hı hı.
Orada bineceksin bisikletini.
Orada da uygulamayı denemekte bir fayda var aslında.
Bir şeyde spor salonunda.
Evet.
<laughs> Çok çılgın film yapmışlar Berkay.
Ne yapmışlar abi?
Üçü bir arada.
Şahinka mı?
Şahin K. Şey abi, Boyhood diye bir film.
Hı hı.
Filmi 12 senede çekiyorlar yanlış hatırlamıyorsam.
Oo, bayağı uzun metrajlı.
Çok uzun. <laughs> 12 senede izliyorsun real time.
Harcanan 35 bin litreyi düşünemiyorum bile yani.
Kesin.
Masrafını. Evet.
Gerçek zamanlı çekiyorlar abi. Bir çocuğun hayatından bahsediyor.
Hı hı.
İşte çocukluğu, gençliği, yedi dayaklar, terlikler falan hepsi onlar.
Yedi dayaklar, anne babadan terlikler.
Eski markalar falan. Ondan sonra bütün onları gerçek zamanlı çekmişler. Yani çocuk küçükken küçük halini, işte gençken genç, çocuk.
Hı hı. Gerçek zaman derken 24 saat boyunca mı çekmişler çocuğu?
Hayır, 24 saat boyunca değil, direkt olarak şey.
Filmimizin ismi ne bu arada?
Boyhood.
Boyhood.
Başında söylemiştim.
Öyle mi? Ha.
Muhabbetimizin başında. Sen dinlemiyorsun beni pek galiba.
Yok, dinliyorum diyorum, estağfurullah.
Şey, işte çocuk ya da mesela 4 yaşında okulda bir sahne var diyelim ki. Çocuğun 4 yaşında çekmeye başlıyorlar.
Hı hı.
İşte o sahneyi çekiyorlar. Bir sene sonra işte 5 yaşında bir sahne çekilecek. 5 yaşındaki sahneyi çekiyorlar. İşte 2 sene sonra 7 yaşındaki bir sahne çekilecek.
Hı hı.
Tüm oyuncular gerçek zamanlı yaşlanıyorlar. Yani toplam film 100 dakikaysa ve işte çocuğun çocukluğundan yaşlılığına kadar, annenin babanın çocukluğundan, yani gençliğinden yaşlılığına kadar tüm dönemi gerçek zamanlı olarak çekiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Sapık bir proje yani şey açısından baktığın zaman gerçek oyuncular yani çok profesyonel oyuncular.
Gerçek oyuncular değil tabii bunlar. Ya, profesyonel oyuncular.
Yani çocuk o zaman tabii profesyonel bir oyuncu değilmiş ama pişmiş <laughs> çekirdekten.
Hı. Zamanla pişmiş, çekirdekten yerleşmiş.
Gerçi başka hiçbir yerde oynamamış. Geçen bir röportajını izledim.
Bu yayınlandı mı? Vizyona girdi mi bu film?
Yani bu aralar girmesi lazım bildiğim kadarıyla. Yetişkin oyuncular, ünlü oyuncular.
Hı hı.
Yani kültürsüzlüğüme var. İsimlerini hatırlamıyorum.
İyi bir sözleşme yapmışlardır ya. 12 yıllık sözleşme abi.
12 yıl boyunca ölmeyeceğim.
<laughs>
Şey, hani şeyleri falan sor mesela o çocukla konuşuyorlar işte saçımı kestireyim mi, kulağıma küpe takayım mı falan gibi şeylerde yönetmen hiç karışmamış.
Hı hı.
Yani nasıl olursan ol öyle gel.
Doğal yaşamlarımız var.
Doğal yaşamlar. Merak ediyorum filmi gerçekten. Yani konu bütünlüğü, akış vesaire falan nasıl olmuş acaba? İzlemek lazım.
İlginç bir proje.
İlginç bir proje. Bir benzeri daha çekildiği zaman düşünsene. En erken izleyebileceğin zaman 10 yıl sonra ya da 5 yıl sonra falan.
Bu sonra.
Yani ilginç bir durum. Bakalım nasıl olacak. Facebook'un hocam yeni zaman çizgisi akışı hakkında ne düşünüyorsun?
Güzel akıyor Boracığım. Aşağıda scroll ediyorsun böyle zaman akıyor.
Zaman akıyor diyorsun.
Hem zaman akıyor hem Facebook timeline akıyor.
Çok ilginç.
Ama çılgın oldu yani.
O adamların o geliştirdiği algoritma her neyse artık Gerçekten senin ilgini ya da dikkatini oraya yoğunlaştıracak içeriği direkt olarak sana gösteriyor.
Hı hı.
Ve içerik tekrarı neredeyse yok gibi bir şey artık.
Evet, bir kez içeriği kaybettiğin zaman bir daha bulma şansın yok gibi.
Yok.
Şey de çok enteresan. Yani eskiden mesela bir arkadaşım bir resim yayınlıyordu.
Hı hı.
Altında işte 152 like.
Hı hı.
Ondan sonra basıyordun lan bu beğenmiş mi bu beğenmemiş mi? Atıyorum Bora beğenmiş mi diye bakmaya çalışıyordun.
Hı
Şimdi artık şey diyor yani bir arkadaşın resim paylaşınca Bora bilmem de bunları beğendi.
hı.
Yani direkt sana söylüyor yani beğen bas sen de bas.
Sen de gel bu ekibe katıl diye.
Heh,
Ve içerik tekrarının olmaması o akışın muhteşem bir şey gibi, şelale gibi akması sağlıyor.
akmasını sağlıyor.
Bir ara bazen kendim şey diye hissediyorum bu. Çamaşır makinesine bakarsın ya, özellikle eskiden banyolarda tuvaletin karşısında olurdu.
Heh.
Tuvalete oturduğun zaman ihtiyacını giderirken o çamaşır makinesine bakardın. Dın, dın, kafanı oraya takardın.
Aslında çoklu kişilik bozukluğunun göstergesiymiş o çamaşır makinesi izleme olayları falan yani.
Öyle mi? <laughs> O zaman bir doktora görüneyim ben. Yani Facebook'a bakarken öyle hissediyorum. Aynı şey Pinterest'te de var abi. Pinterest aşağı doğru akıyor.
Hı hı.
Sonsuz scroll, masonry.
Hı hı.
Aşağı doğru iniyor, iniyor.
Para da vermiyor.
Para da vermiyor, <laughs> scroll.
Allah.
Sürekli scroll indiriyor. Bakıyorsun, bakıyorsun, bakıyorsun. Hele bir de tabletten falan bakıyorsan yani orası artık şey yani başa döndün mü?
Hı.
Çünkü bir süre sonra başa dönüyor aslında.
Evet. Ama orada şey yapıyorsun. Bir 20 daha atayım. Bir 20 daha geçeyim. Bir 20 daha bakayım. Bir 20 daha.
Ha, gibi böyle sonsuzluğa doğru gidiyorsun.
Bir. Evet abi. Acayip vakit kaybettiren bir şey bu arada.
Ve ya baktığın zaman aslında şu anda sosyal medyanın bu manada bizi öğrenip ve
Hı. Bak Bora şunu yaparlarsa hiç şaşırmam.
neyi?
Yani bu arkadaş bunları bunları paylaştı. Bak aha da yakın bir zamanda şunu paylaşırsa hiç şaşırmam gibi bir gelecekten yani.
<laughs> Gelecekten olmamışı bilmiyorum.
Bu herif böyle bir profil izliyor abi. Bir kedi videosu patlatır gibi.
Ha, budur.
Muhtemel budur. Gibi bir şey yaparlarsa da yakında şaşırmam.
Abi bu şey gibi o zaman Minority Report diye film vardı ya Tom Cruise'un hani gelecekte olacak yani cinayetleri falan video olarak gösteriyordu.
Evet. Yakışıklı arkadaşımız. Evet. Hı hı.
Öyle bir şey bekliyorum diyorsun ama olmaması için ben bir şey görmüyorum yani. Hatta ben senin adına paylaştım, sen üzülme. <laughs> Sen bunu paylaşırdın zaten.
<laughs> Autoposting.
<laughs> Otoposting.
Hesabınız çalışsın.
Yani şimdi abi baktığın zaman burada harcanan vakit çok çılgın bir vakit. Yani bu tam bir zaman çöpü, zaman öldürücü.
Amerikanyalılar buna time wasters.
Your time wasters.
Time wasters diyorlar.
Şimdi bu özellikle bu içerik üretimi ve içerik tüketimiyle birlikte bu artık trendin son noktasına doğru vardı.
Hı hı.
İşte Amerika'da BuzzFeed diye bir web sitesi var.
Hı hı.
Gerçekten birçok insan orada içerik paylaşıyor, izliyor.
Hayatını öldürüyor.
Hayatını öldürüyor. İşte Türkiye'de de benzer işte O Ne Diyor var, Liste List var.
Hı hı. Hı hı. Liste liste var. Gibi siteler var. Ha.
Yani bu sitelere baktığın zaman içerikler o kadar ilgi çekici ve o kadar seni içine alıyor ki bir girdin mi bir bakmışsın 2,5 saatini orada işte animated GIF'leri anlamaya çalışırken ulan onları da nasıl buraya bağladılar da o öyle oldu hiç kesintisiz o GIF nasıl oynuyor <laughs> düşünüyorsun ya da işte ne bileyim kendinden bir parçalar buluyorsun.
Hı hı. Tabii. Kendini kaybediyorsun abi yani o noktada yani biraz zor bir şey. Sen geçen gün bir kitaptan bahsediyorsun son zamanlarda okuduğun bir kitapta.
Kitabın ismini vermeyeceğim. Gizli benim için saklı. Ona o yüzden kusura bakmayın.
Evet.
Ama konulardan bahsedebilirim.
Evet.
Şey yaparlar hani bu hani ünlü olan şeyler. Radyo. Ama çok isterseniz <laughs> verebilirim.
<laughs>
İstedik. <laughs> Retweetleyin, favlayın, o zaman vereyim.
Hı
Kitabın ismi şey abi, Mutluluk Avantajı diye bir kitap.
hı.
Kitapta şundan bahsediyor aslında yani. Birçok şeyden bahsediyor ama aradaki konulardan bir tanesi.
Hı hı.
Bu arada bu konu birçok kitapta bahsi geçen bir konu.
Hı hı.
Bizim insan olarak şu anda harcadığımız zamanı toplasak,
Tüm insanoğlunun hı hı.
yani bu mecralarda harcadığımız zamanı, göya çalıştığımız zamanı toplasak, şu andaki medeniyetimizin birkaç katına çoktan ulaşmış olma ihtimalimiz vardı.
Vardı. Dı.
Ve o kitabın içerisinde adam kendi deneyimlerinden bahsediyor. İşte diyor, bir örnek veriyor.
Yalnız şöyle bir şey var bu noktada şey. O zaman yani mesela Kuzey Kore'nin dünyanın birinci süper gücü olması gerekiyordu. Yani çoğu sosyal medya kapalı olduğu için. Ama olamadılar.
Ama teknoloji yok yani adamların önünde.
Hı.
Yani şimdi bizim önümüzde iş yapacak mecramız var. Bilgisayar, altyapı, işte kendimizi geliştireceğiz.
Unumuz, helvamız, şeyimiz, şekerimiz var.
Onun var, helvayı yapamıyoruz.
Helvayı yapalım.
Bu arada arkadan da duyulduğu gibi seçim otobüsünde ofisimizin önünden geçiyorlar.
<laughs> Geçiyorlar.
Şeyden bahsediyor. İşte bir <clears throat> bu konularla ilgili danışmanlık veren bir adam gidiyor şirketlere ve şirketlerdeki insanları dinliyor. Onlardan bir tanesi diyor ki ben işte günde 10 saat çalışıyorum, 12 saat çalışıyorum ama yetiştiremiyorum işte.
Hı hı. Baba ne yapacağız diyor.
Tamam diyorlar. Ne yapacağız, nasıl çözeceğiz bu işi? Tamam diyorlar o zaman. Seni işten kovalım, iki kişi alalım yerine. Yok öyle demiyor. Gel bakalım sen ne yapıyorsun? Bir bakıyorlar ki adam aslında 10 saatlik bölümün aslında 8 saatinde çalışmıyor aslında. İşte saatte 3 kere e-maillerini kontrol ediyor.
Yeni bir şey var mı?
Yeni bir şey var mı? Açılış sayfasını ne bileyim CNN yapmış.
Hı hı.
Orada haberlere tıkladıktan sonra bir bakıyorsun zıplıyor.
Pimpon topu gibi oradan oraya, oradan oraya.
Hiç nerede olduğunu bilmediği bir sayfada bitiyor iş yani. Oradan stokları kontrol ediyor, şeyleri, borsayı kontrol ediyor saatte 4 kere falan derken zaten uçtu gitti yani.
Borsaları.
Bu noktada bir kuraldan bahsediliyor. Yani bu aslında beğenilenler bir kural araştırdığım kadarıyla.
Hı hı.
20 saniye kuralı diye bir kural var abi.
Enteresanmış evet abi.
Ve bu kural diyor ki bir şey yapmak istiyorsan ben bunu alışkanlık haline getiremiyorsan bunu 20 saniyeden önce gerçekleştirebileceğin bir zaman aralığına çek. Örneğin işte gitar çalmak istiyorsun mesela her gün.
Hı hı. Hı hı.
Gitar çalmak istiyorsun. Gitarını alıp da sen koymuşsun bir yere, işte ne bileyim dolabın arkasında duruyor ya da içinde.
Evde gitarım var. Koymuşum bir yere.
Eğer bunu gerçekten yapmak istiyorsan onu o zaman hızlı eli alabileceğin bir yerde olması lazım. Yani aklına düştüğü anda bu işe başlayabileceğin, işte kablosu takılmış belki, her şeyi hazır. Bir düğmeyi açıp notaların falan da önündeyse öyle bir şey yapıyorsan ona hazır bir şekilde olması lazım.
Hı hı.
Eğer bir şey yapmak istemiyorsan o zaman da bunu 20 saniyeden uzak bir mesafeye atman lazım.
Evet abi.
Mesela bu adam için ne yapıyorlar?
Mesela market alışverişi. Şimdi 20 saniyeden uzak olduğu için genelde evden çıkıp yapılmak istenmiyor.
Mi? Öyle mi? Zevkli oluyor aslında market alışverişi.
O fena değil evet. Düşündüğüm zaman.
Şeyde ama o aynı tekniğin benzeri aslında market içinde var. Onu da başka zaman konuşuruz yani alışveriş şeyinde.
Hı hı.
Şey abi, alıyorlar adamın e-mail programının kısa yolunu 20 klasör aşağı koyuyorlar. Yani 20 tane boş klasör açıyorlar iç içe, en altına uygulamanın kısa yolunu koyuyorlar.
Hı hı. Altında uygulamayı mı? Hı hı.
Uygulamanın içerisindeki kullanıcı ve şifreyi hatırla bölümünü kaldırıyorlar.
Hı hı.
Yani her gidiyorsun uygulamayı açıyorsun, açtıktan sonra bir de kullanıcı adı şifreni giriyorsun.
Seferinde hı hı,
E-maillerine bakıyorsun. Tabii adamın kapatması lazım mailini yani. Onu kendisi artık ayarlayacak. Masa üstünden bütün bu kısa yolların hepsini falan kaldırıyorlar ve ciddi bir avantaj sağladığını görüyor.
kaldırmışlar. O zaman şey de yapsalarmış yani her gün makineyi formatlasınlar. Abim sabahleyin ona bir kursun, bir motive olsun işine.
Kendine gelsin.
Kendine gelsin böyle. Oh yepyeni bir gün, yepyeni bir bilgisayar. İki uygulamasını da kursun. Ondan sonra işe başlasın.
Tertemiz. Adam kendi için şey örneğini vermiş. Ben televizyon izlemek istemiyordum yani. Televizyon alışkanlığından kurtulmak istiyordum.
Ne yapmış abi?
Adam abi pillerini söküyor kumandanın ve gidiyor işte cehennemin dibindeki dolabın en dibine atıyor pilleri.
Evet. Dibine atıyor.
Unutuyor tabii. Eve geliyor açacak ana <laughs> kumandayı pilleri atmıştım ben. Ve bu aynı zamanda gitar öğrenmeye çalıştığı zamana denk geldiği için hani gitarı görüyor ha tamam.
E abi televizyon üstünden takılsın arkadaş.
Ya o da bir sürede bir kere açıyorsun kumanda yani geldin TRT 1.
Hı.
Sıkıldın bir daha bastın abi <laughs> divana gittin ana.
İndin, gittin divana. TRT2'dan sırayı mı değiştirsem bir daha çıktın.
Kapat kapat.
<laughs> Kapat deyip gidiyorsun büyük ihtimalle.
Hiç uğraşma. Yani bu 20 saniye kuralı bu noktada işe yarıyor ve zaman öldürücülerin özellikle gerçek ofis hayatında bizim iş hayatımıza inanılmaz bir negatif etkisi var.
Hı hı.
Dolayısıyla onlardan kurtulmanın, onları yönetmenin bir yolu olması lazım.
Bak bu olması lazım. Bu teori aslında bak şu şekilde işliyor yani. 4 yaşındaki çocukta bile işliyor. Şimdi bizim oğlanın ondan sonra çiş problemi var.
Nasıl? Hı hı.
Yani tuvalete var mı? Yok, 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 yok yine.
Bütün çocukların sevilen şeydir hocam.
Sevilen.
6 yaşına kadar son noktaya, son saniye.
Evet, sürekli sürer ondan sonra. Hani yoktu, vardı, yoktu.
Sen hatırlamıyor musun biz küçükken annem bizim peşimizden kovalardı evde.
Öyle mi? Yapın çişinizi.
Ulan eşek sıpaları çişinizi yapın yoksa dışarı çıkarmam sizi diye.
<laughs> Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Şimdi abi çocuk da yani 4 yaşındaki oğlum da adamı normalde tuvalete götüremiyorsun. Çişin var mı? Yok diyor sana. Ama mesela tatilde bütün çalılar, yol kenarları, denizin içi tuvalet olduğu için çiş yapabileceği çocuk hiçbir zaman kendi söylemiyor çişim var yap oğlum hop yapıyordu.
Hı hı. Evet.
Çünkü 20 saniye bariyerin altındaydı yani.
Doğru.
Arkadaşlarından çok uzak kalmıyordu ya da denizden çok fazla uzak kalmıyordu.
Hı hı.
Yani o yaşta bile etkili olabiliyor belki de.
Kesinlikle.